Merhaba dostlarım. Korku ve gerilim hikayesi paylaştığım Kasvet Paranormal kanalıma abone olup bildirimleri açarak hikayelerimden haberdar olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Merhabalar, ben Furkan. Sizlere henüz yeni başıma gelen bir olayı anlatmak istiyorum. Ben normalde pandemi döneminde kirada oturuyordum. İşlerim pek iyi gitmediğinden, ayrıca ekonomik yönden de kriz yaşadığımdan daha da fazla sıkıntıya girmemek için geri ailemin yanına taşındım. Orada bir süre paramı biriktirdim ve bu pandemi döneminin biraz da olsa hafiflemesini bekledim. İşlerim tekrar istediğim gibi düzelince, malum hastalık biraz da gündemden düşünce aylarca biriktirdiğim paramla eşyalı bir ev aramaya başladım. Bulduğum tüm evler çok yüksek fiyatlardaydı. Yani neredeyse benim elimdeki birikmiş parayla üç dört ayı anca çıkarırdım. Daha sonra tekrar ailemin yanına dönmek zorunda kalırdım. Bunu da yapmak istemiyordum. Çünkü oyun oynar gibi ev değiştirmek zoruma gidiyordu. Ayrıca annemgilin de huzurunu pek kaçırmak istemiyordum. O yüzden doğru düzgün bir ev bulup öyle taşınmak istiyordum. Bulunduğum şehirdeki evlerin kiraları için çok pahalı fiyatlar söylüyorlardı. Ama ben yine de ümidimi kesmeden araştırmaya ve evlere bakmaya devam ediyordum. En sonunda internette bir eve rastladım. Gerçekten de diğer evlere göre çok uygundu ve eşyalar da yeni görünüyordu. Ben de ilana koyulan fotoğrafları inceleyip acaba evin bir şey mi var, eşyalar kiraya dahil mi değil mi diye düşünüyordum. Fakat verilen ilanda eşyaların da kiraya dahil olduğunu, iki katlı bir ev olduğunu yazmışlardı. Ben de o yüzden eve gidip gerçek olup olmadığını araştırmak istiyordum. Hemen ilandaki verilen numarayı arayıp müsait olup olmadıklarını, eğer müsaitlerse eve uğramak istediğimi söyledim. Karşımdaki kişi tabii ki istediğiniz zaman gelebilirsiniz ama ben şu an o evde değilim, başka bir evdeyim. Eğer beni evin yakınına geldiğinizde ararsanız ben de hemen yanınıza gelip size evi gösterebilirim dedi. Ben de tamam o halde. Ben şimdi yola çıkıyorum. Siz ne zaman eve geçebilirsiniz acaba dedim. Adam on on beş dakika orada olurum dedi ve bir yer tarif edip benim kendisini orada bekleyebileceğimi söyledi. Tamam deyip telefonu kapattım ve üstümü başımı giyindikten sonra adamın tarif ettiği yere doğru gitmeye başladım. Gerçekten de çok heyecanlıydım çünkü kendime ait kiralık da olsa bir evim olacaktı ve artık daha huzurlu bir yaşantı yaşayabilecektim. Bunları düşüne düşüne bir o kadar da mutlu bir şekilde eve doğru gittim. Oraya vardığımda hiç kimse yoktu. Ben de telefonu elime aldım, adamı aradım. Adama geldiğimi ama kendisini göremediğimi söyledim. Adam kusura bakmayın, ben de tam yeni geldim. İki dakika beklerseniz yanınıza gelmiş olurum deyip telefonu kapattı.
Ben de o sırada dışarıdan evi izlemeye başladım. Gerçekten de çok güzel ve geniş bir bahçesi vardı. Ben tam bahçeye bakmaya odaklanmışken birden arkamdan bir ses geldi. Siz telefonda konuştuğumuz Furkan Bey misiniz dedi. Başımla onaylayıp evet, ben de tam sizi beklerken evin bahçesini inceliyordum. Gerçekten de çok güzel bir bahçesi var dedim. Eğer beğendiyseniz diğer detayları içeride konuşalım. Dışarıda çok vakit kaybetmeyelim dedi ve resmen alelacele evin içerisine girdi. Ben de adamın bu kadar acele etmesinin sebebini işinin yoğun olmasına bağladım ve üstüne de çok fazla düşmedim. Adamın peşinden içeri girdim. O sırada da adam evin her tarafını, tüm odalarını ayrıntılı bir şekilde tanıtmaya başladı. Önce evin kaç yıllık olduğunu, kaç katlı olduğunu, deprem dayanıklılığını, kaç odasının olduğunu anlattı. Adam tüm bunları anlatırken aniden lafını kesip abi ev çok güzel ama sen neden bu kadar ucuza kiralıyorsun dedim. Adam güven verici bir şekilde yeğenim benim de eşimin de yaşı fazlasıyla ilerledi. Şimdi biz bu kadar büyük bir evde yaşayamayız. İkimize de çok büyük gelir. O yüzden biz de başka bir eve taşındık. Taşındığımız evde eşyalı olduğundan dolayı hiçbir eşyanın düzenini bozmadık. Hem zaten ayıptır söylemesi maddi durumumuz da iyi. O yüzden üç beş kuruşun hesabını yapacak insanlar değiliz dedi. Yüz ifadesi, söyleyiş biçimi o kadar içten gelmişti ki ben de sorgulamadan adama inanmıştım. Zaten o anda inanmamam için hiçbir sebep yoktu. Anlamadığım bir şekilde adama sebepsiz güvenmeye başlamıştım. Adamı daha öncesinde hiç tanımıyordum. Yaş olarak biraz yaşlı ve tonton biri olduğu için içim ısınmıştı. Adamla akşama kadar konuşup diğer detayları da öğrenmiştim. Gerçekten de ev çok uygundu ve bu evi kiralamamam için hiçbir sebep yoktu. Ben de o yüzden hemen adamın dediği gibi bir aylık kirayı peşin bir şekilde verip evi tuttuğumu, birkaç güne taşınacağımı, kontratı ne zaman imzalayabileceğimi sordum. Adam da taşındığın gün ben sana diğer bir kopyasıyla getiririm. Bir adet sende, bir adet de bende olur dedi. Ben başımla onaylayıp tamam dedim. Kendisiyle birlikte evden çıktım. Annemgilin yanına gittim. Eşyalarımı toplamaya başladım çünkü çoktan kirayı ödemiş ve eve taşınmak için can atar hale gelmiştim. Yeni bir ev bulduğumu ve oraya taşınacağımı söyledim. Ailem de bu konuda bana itiraz etmedi ve yeni evimde kullanabileceğim birkaç parça eşyayı gösterip bunu da götür dediler. Ben onların hepsini yarın için hazırlayıp kapının önüne koydum. Ertesi gün onları da alıp eve taşınacaktım. Sabah alarmımla uyandıktan sonra babamın da yardımıyla eşyaları yeni evime götürdüm. Babamla birlikte eşyaları eve yerleştirdik. Tüm işler bittikten sonra babama teşekkür edip evden uğurladım. Ben de çok fazla yorulduğumdan evde başka bir iş yapmayıp kendim direkt yatağa attım ve uyumaya başladım. Akşam saatlerinde birden bir şeyin cama tıklatmasıyla uyandım.
Uykulu bir şekilde yatağımdan fırladım ve şaşkın şaşkın etrafıma bakmaya başladım. Kendi kendime ne oluyor lan deyip camın önüne gittim. Perdeyi açıp baktığımda hiçbir şey yoktu. Ben şaşkın şaşkın dışarıya bakarken bu sefer diğer cam tıklatıldı. Hemen gidip orayı da kontrol etmek için perdeyi çektim ve baktım. Hatta daha iyi bakabilmek için camı açtım ve dışarıya bakınmaya başladım. Hiçbir şey yoktu. Sadece gecenin karanlığı ve o karanlığın sessizliği vardı. Ben şaşkın şaşkın bakarken bu sefer kapı sanki alacaklı gelmiş gibi çalmaya başladı. İyice sinirlenmiş ve benimle dalga geçildiğini, yeni evim için arkadaşlarımın şaka yaptığını düşünmüştüm. Resmen burnumdan soluyordum. Koşarak kapının yanına gittim ve bir anda kapıyı açtım. Hiçbir şey yoktu. Sağa sola bakarken yerde bir kağıdın olduğunu gördüm. Bir daha etrafa bakındıktan sonra kağıda baktım ve içini açıp okumaya başladım. Kağıtta sadece hoş geldin ve gülücük vardı. İçimden bu nasıl bir manyak lan dedim kendi kendime. Kağıtla birlikte içeri girerken son bir kez sağıma soluma baktım. Kimseler yoktu. Yatağıma yattığımda sürekli aklımda kağıt vardı. Bunu benim kapıma bırakan kişi büyük ihtimalle kafayı yemiş ya da deli birisiydi. O an cama vuran kişinin aynı manyak olduğunu düşündüm. Ama hangi manyak neden akşam akşam cama vurur da kapıya gözükmeden kağıt bırakıp kaçardı? Anlamıyordum. Ayrıca benim en kötü alışkanlıklarımdan birisi bir kere uykum kaçarsa ondan sonra asla uyuyamamaktı. O yüzden sabaha kadar oturmuş, kağıda dalmış gitmiştim. Bu kağıt içime bir de korku salmıştı. Bu şekilde sabahladıktan sonra kendime gelebilmek ve uykumu biraz da olsa bastırmak için buz gibi soğuk bir duşun altına girdim. Kahvemi içip birkaç şey atıştırdıktan sonra üstümü başımı giyindim ve işime gittim. Her ne kadar soğuk duş alsam da hala uykum vardı. İş yerine gittiğimde ara ara dalıp duruyordum. Uykulu halime rağmen tüm işlerimi yaptım ve çıkış saatine kadar dayandım. En sonunda eve geldiğimde resmen pestilim çıkmıştı. Ben tam evin anahtarını çıkarıp kapıyı açmışken yerde bir adet zarf buldum. Fakat dediğim gibi çok yorulduğum için zarfa bile bakamadım. Sadece zarfı yatağımın yanındaki komodine koyup kendimi üstümdeki kıyafetlerle birlikte yatağa attım. Zaten başımı yastığa koyar koymaz uyumuşum. Ama o gün dünkü gibi sesler duymamıştım. Ya da sesler geldiyse de ben hissetmemiştim. Yani camıma pencereme tıklatan yok gibiydi. Çünkü tabiri caizse yanımda top patlasa duymayacak haldeydim. Ertesi sabah zar zor sabah alarmımla uyandım. Yine gidip duşumu aldıktan sonra geri odama döndüm. Odama döndüğümde dünkü aldığım zarfı gördüm. İçim tekrar sebepsiz yere ürpermiş ve tekrar tekrar korkmuştum. Bunun sebebini bilmiyordum.
Fakat kendimi kötü hissetmeye başlamıştım. Yine de zarfı açıp içindekine baktım. İçerisinde seni görüyorum yazıyordu ve bir adet de yüz çizilmişti. Bu zarf resmen bana yazılan kısa çaplı bir mektuptu. Bu sefer gerçekten iliklerime kadar korkmuş ve bu durumdan hafiften tırsmaya başlamıştım. Çünkü kim akşam akşam sırf yeni gelen bir komşusunu korkutmak için bu kadar uğraşırdı ki? Acaba evin sahibi böyle bir şaka yapıyor olabilir miydi? Bilmiyordum. O anda gözüm saate kaydı. Saat çoktan işe gitmem gereken vakte gelmişti. Hemen üstümü başımı giyindim ve dolmuşa binip işe doğru yola koyuldum. Biraz gecikmiştim. O yüzden alelacele girdim işe. Akşama kadar çalışıp işlerimin hepsini yaptıktan sonra biraz da olsa yorulmuştum ama dün uykumu aldığım için çok fazla erkenden uykum gelmemişti. İş çıkışında tekrar dolmuşla eve gittim. Eve gelir gelmez ilk önce kapının girişine baktım. Acaba yine bir mektup ya da bir kağıt var mı diye. Girişte bir şey olmadığını görünce bu sefer de kapıyı açtım ve evin içerisini iyice kontrol ettim. Bir şey yoktu. İçim biraz da olsa rahatlamış ve sakinleşmişti. İçeriye girdikten sonra kendimi duşa attım ve biraz rahatladıktan sonra kendi odama gidip bornozlu bir şekilde yatağa girdim. Bir yandan telefona bakarken hafiften içim geçmiş ama o anda sağ tarafımdaki camın tıklatılmasıyla irkildim. İçerideki ışık sayesinde dışarıda olan şeyin gölgesini görebiliyordum. Ama üstümde bornoz olduğu için direkt kalkıp bakamıyordum. O yüzden bir süre o şeye baktım ama o sırada o şey eliyle tekrar cama tıklattı. Hemen yataktan kalkıp üstüme bir tişört, şort giydim ve hızlı bir şekilde perdeyi açtım. Ama az önce burada olan o gölge, o şey neyse şu an burada değildi. Ben şaşkın şaşkın camı açıp etrafa bakınmaya başladım. Fakat hiç kimse yoktu. Bu sefer iyice sinirlenmiş ve korkmuştum. Dışarısı biraz karanlık olduğundan dolayı elime telefonumun ışığını aldım ve yavaş yavaş dışarıya çıkmaya başladım. Dışarıya çıkıyordum fakat içimde bir korku vardı. İçimdeki ses dışarı çıkmamamı söylüyordu. Ama artık çok fazla sinirlendiğimden ve dayanamadığımdan dolayı dışarı çıkmıştım. Eğer bir şey olursa hemen eve girebilmek için kapıyı hafif aralık bir şekilde bıraktım. Birisiyle kavga etsem büyük ihtimalle dayak yerdim çünkü çok kalıplı ve iri birisi değildim. Kavga edeceğim kişi yapılı ve eğer değişik bir tipse bana zarar verebilirdi. Dışarıya biraz korkak, biraz da temkinli çıkmıştım ama hiçbir şey yoktu. Artık bir kere çıktığımdan ve de merakım da ağır bastığından evin tüm her yerini dolaşmaya başladım. O arada hemen evin yanındaki diğer evin ışıklarının yanmadığını ve sadece mum ışığının evi aydınlattığını fark ettim. Oraya bakmaya dalmışken camın önünde birden üç tane kara gölge belirdi. Ama yavaş yavaş gelen bir gölge değildi bu. Bir anda belirmişlerdi. O gölgelerin belirmesiyle değişik değişik hırıltılar duymaya başladım.
Hırıltıların nereden geldiğini merak ettim ve dinlemeye başladım. Bu sesler diğer evden geliyordu. Artık o evde neler olduğunu o kadar merak etmiştim ki gözlerimi oradan alamıyordum. Ben o eve bakarken bu sefer o mum ışığı söndü ama gölgeler hala pencerenin önünde duruyordu. İçime bir ürperti geldi. Sanki içimdeki ses artık daha fazla onlara bakmamam gerektiğini söyledi. Hemen evin içerisine girdim ve tüm kapıları kilitleyip pencereleri kapatıp yatağın içerisine oturdum. Çok fazla korkmuştum. Az önce mumların önünde duran şeyler yerinden hiç kıpırdamadan nasıl mumları söndürmüşlerdi? O gölgeler nasıl bir anda belirmişti bilmiyordum. Ben bunları düşünürken bu gece uyumayıp beklemeyi, belki de camıma tıklatan şeyi görüp onu yakalayabileceğimi düşünmüştüm. O yüzden gece uyumayacak, nöbette olacaktım. Eğer onu yakalarsam çok kötü yapacaktım çünkü çok fazla sinirlenmiş, kinlenmiş ve kimin ne hakla böyle bir şey yapacağını merak etmiştim. Ben akşam uyumamak için mutfağa gittim ve kendime bir çay demleyip sandalyemi tam camın karşısına koydum. Sabaha kadar camın önünde nöbet tutacaktım resmen. Ne de olsa yarın tatildi. Bu sebeple sabaha kadar içimi rahatlatmak için nöbet tutacaktım. Gündüz de uyur, uykumu alırdım. Ben böyle düşünürken diğer evin bahçesinde, yani o gölgeleri gördüğüm yerde bir adam gördüm. Elinde el feneriyle dışarıda bir ileri bir geri gidip geliyordu. Ben ona bakarken adam birden elindeki feneri benim bulunduğum yere doğrulttu. O an panikledim. Yavaş yavaş benim bulunduğum yere doğru geliyordu adam. Ben hemen camın yanından uzaklaşıp evin ortasına geçtim. Olanları düşünüyordum. Tanımadığım esrarengiz bir adam benim onu izlediğimi fark etmiş ve bana doğru yaklaşıyordu. Daha o adamın kim olduğunu bile bilmiyordum. Ne tür bir manyak akşam elindeki fenerle bahçede dolaşır ve komşusunun evine doğru gelirdi. Ben bunu düşünürken adam çoktan pencerenin yanında belirmişti bile. Perdeye gölgesi yansıyordu. Adam elini yavaş yavaş cama götürdü. Eliyle cama hafifçe vurdu. O camdan çıkan tık tık sesi aklımda dönüp duruyordu. Resmen kafamın içerisine kazınmış, başımı yiyordu. Bir anda kapıya vurulma sesiyle kendime geldim. Hemen kapıya gidip kapı deliğinden bakmaya başladım. Dışarıda o adamın yanında bir sürü kara çarşaflı şey vardı. Ben şok olmuş bir şekilde onlara bakarken adam birden deliğin yanına yaklaşıp orada olduğunu biliyorum. Ya kapıyı açarsın ya da seni diğerleri gibi yaparım dedi. Ben ona bakıp dinlerken cam tıklatma sesleri de gelmeye devam etti. İyice korkmaya başlamıştım. Hemen telefonumu elime alıp ev sahibini aradım. Olayları hızla kısa bir şekilde anlatıp şu an kapıda olduklarını söyledim. Sonuçta ev sahibim uzun bir süre burada oturmuştu ve çevredeki insanları, komşuları tanıyordu. Benim panik içinde anlattığım şeylere nedense şaşırmamış, sanki bunların olacağını biliyormuş gibi yine mi demişti.
Ben bağırıp ne diyorsun sen? Bana yardım et hemen dedim. Adam tamam dedi ve telefonu kapattı. O sırada kapı sert bir şekilde vurulmaya başladı. Ben hemen kapının yanına gidip kapıyı tutarken o sırada da cama taşlar atılmaya başlandı. Sinirden hüngür hüngür ağlıyordum. Ne yapacağımı bilmiyordum ama biraz daha devam ederse bu işkence daha fazla dayanamayacak gibiydim. Evi başıma yıkacaklar. Kapı da buna dayanmayacaktı. Onlar içeriye girecekti ve adamın da niyeti iyi değildi. Ben bunları düşünürken gözümün önüne tüm yaşantım geldi. Bu böyle böyle on dakika kadar falan sürdü. on dakika sonra dışarıdan polis sesleri gelmeye başladı. Ben delikten bakarken ev sahibiyle birlikte polisler gelmişti ve onlar gelir gelmez adamı kelepçeleyip arabaya bindirdiler. Ama etrafta o kara varlıklar yoktu. Ben korkak bir şekilde onları ararken kapıyı ev sahibi çaldı. Hadi çık evladım. Polisler senin de ifadeni almak için götüreceklerdir dedi. Ben temkinli bir şekilde açıp polislerin yanına gittim. Polislerden birisi yarın sabah gelebilirsiniz. Şimdi gelmeseniz de olur. Beyefendi bir gece misafirimiz olacak dedi ve araca bindi. Ben de o sırada ev sahibiyle eve girdim. Ev sahibine bakıp neler olduğunu sordum. Bunu sorarken artık korkak tavrım gitmiş. Daha çok öfkeli bir tavra bürünmüştüm. Ev sahibi oflayıp puflayıp en baştan beri anlatmaya başlıyorum o zaman dedi. Bak şimdi evladım, ben sana bunu söyleyecektim ama senin kararın değişir diye diyemedim. Bu senin kapına dayanan adam bir büyücüydü. Diğer evlerinde çoğu bu yüzden boş. Yaptığı işten dolayı kimseyi komşu olarak istemiyor. Zaten gelenler de bir süre sonra kaçıp gidiyor. Kimilerini cinleri sayesinde çıldırttı, kimisini de kaçırdı. Ama neyse ki polisler şu an onu aldı ve sen de rahata çıktın. Bundan sonra korkmana gerek yok dedi. Ben öfkeyle kalkıp ne diyorsun lan sen adam? Kafayı mı yedin? Madem böyle bir durum vardı neden bunu bana bahsetmedin? Üç kuruş kira almak için alenen beni feda etmişsin. Şimdi o adam karakola gitti. Ne olacak? Müebbet hapis mi alacak? Üç gün sonra tekrar dönüp gelecek. O adamdan çok şu an sen kabahatlisin benim gözümde dedim. Ev sahibi bir iki kemküm etse de cevap veremedi. Çünkü haklıydım. Hemen vermiş olduğum kirayı ver ve bir daha da asla gözüme gözükmediği o yaşlı amcaya bağırdım. Tamam evladım, sakin ol gibisine cevaplar veriyordu. Yoksa senden de şikayetçi olacağım dedim. Tamam dedi ve evine gitti. Yaklaşık yarım saat sonra gelip verdiğim kiranın ücretini bana verdi. Ben de ailemi aradım. Evle ilgili problem çıktığını, beni gelip almalarını söyledim. Babam, annem geldiler. Getirdiğim birkaç parça eşyayı arabaya yükleyip bir daha dönmemek üzere o mahalleden uzaklaştım. O büyücüye ne oldu, ne yapıyor inanın hiç bilmiyorum. Ama muhtemelen üç beş gün sonra salınmış, hayatına ve yaptığı kötü işlere kaldığı yerden devam ediyordur. Allah'a şükür şu an gayet huzurlu, mutlu bir hayat sürüyorum. Ailemin yanındayım.
Rabbim kimseyi kötülükten beslenen insanlarla karşılaştırmasın. Hikayenin sonuna geldik dostlarım. Hikayelerin devamı için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.